Gold Digger kız arkadaşım beni ona sahte Gucci çanta almakla suçladıktan sonra bana ültimatom verdi. Ondan ayrıldım ve şimdi onu geri almam için bana yalvarıyor. Part 1. Kız arkadaşımla sadece 6 aydır çıkıyorduk ve en hafif tabiriyle işler sarpa sardı. İlişkimizin ikinci ayında ona benim bakmamı istediği için işinden ayrıldı. 2 aydır çıkmanın evlilikle eşdeğer olmadığını savunmaya çalıştım ama beni dinlemedi. Açlıktan ölmesine izin veremezdim. Bu yüzden onu ekonomik olarak desteklemeye başladım. Bunun onun talepleri için bir kısır döngü başlatacağını bilmiyordum. Ona kira ve faturalar için para veriyordum ve ayrıca istediği zaman ona yemek sipariş ediyordum. Bu sorun olmayacak kadar para kazanıyorum. Ve ona bir şeyler almaktan mutluyum. Ama aynı zamanda her hafta ona bir hediye almamı da gelenek haline getirdi. Bunu yapmadığım zaman çok sinirleniyor ve beni onu sevmememle suçluyor. İlk başlarda ona sadece çiçek alıyordum ya da randevu olarak onu lüks bir restorana götürüyordum. Şimdi, sevdiği ya da istediği her şeyi alıyorum. Ama bazen de ona yakışacağını düşündüğüm bir şeyi almayı seviyorum. Geçen hafta arkadaşlarımla bir alışveriş merkezindeydim ve ona çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir mavi elbise gördüm ve hediye olarak aldım. Çok beğendi ve bana çok teşekkür etti ve hediyelerin her zaman mükemmel dedi. Tam da duymak istediğim şey buydu. Bu beni gerçekten çok mutlu etti ve seçimlerimde kendime daha çok güvenmemi sağladı. Bu hafta çok sayıda iş toplantım vardı ve hediye bakacak vaktim olmadı. O toplantılardan birinden sonra bir müşteriyle uğraştıktan sonra kafamı boşaltmak için yürüyüş yapıyordum. Yürürken, önünde gerçekten çok şık bir el çantası sergileyen bir mağaza gördüm. Geçen haftaki elbiseyle iyi duracağını düşündüm. İşimi bitirdikten sonra çantayı almaya karar verdim. O gün hediyeyi vermek için doğruca evine gittim ve onun yanında olmanın yorgunluğumu alacağını umdum. Söylemeye gerek yok, çantayı çok beğendi ve üzerinde Gucci yazdığı için çok mutlu oldu. Bunu fark etmemiştim bile ve sadece güzel göründüğünü düşünmüştüm. Ama yine de beğenmesine sevindim. Birkaç saat sonra eve dönmeye karar verdim. Ama kız arkadaşımdan çok sinirli bir telefon aldım. Ona sürekli pahalı hediye almamla övünmek için çantayı arkadaşlarına göstermiş ama onlar hemen sahte olduğunu anlamışlar. Beni cimrilik yapmakla, ona bilerek sahte şeyler almakla ve imajını zedelemeye çalışmakla suçlamaya başladı. Ona gerekçelerimi açıklamaya çalıştım ve sakin olmasını söyledim. Ama bu tam tersi bir etki yarattı. Bağırmaya başladı ve tüm hediyelerimi atacağını ve güvenine ihanet ettiğim için beni terk edeceğini söyledi. Bu hatayı telafi etmek için ona iki gerçek Gucci çanta almam gerektiğini söyleyerek bana bir ültimatom verdi. O noktada, hikayeyi kendi açımdan anlatmama bile izin vermemesine sinirlendim ve görüşmeyi kestim. Uyuyacak ve bunun büyük bir kavgaya dönüşmediğinden emin olmak için yarın onu şahsen görmeye gidecektim. Ama sonra Instagram'a girdiğini ve hikayesinde erkek arkadaşının ona sahte bir Gucci çanta alan, cimri biri olduğunu söyleyerek bana iftira attığını gördüm. Bunu hak edecek ne yapmış olabilirim? Part 2. Yaptığına çok şaşırmıştım ve ne yanlış yaptığımı iki kere düşündüm. Çünkü onu asla kırmak istememiştim. Bu konuda ona mesaj atmak üzereyken en iyi arkadaşım beni aradı ve ilk söylediği şey, kardeşim bir para avcısı ile çıktığını bilmiyordum oldu. Ondan ayrılmalısın. Flört hayatımı genelde gizli tutarım. Ama arkadaşım hikayeyi görmüştü ve ben çok utandım. Onunla birkaç dakika konuştuktan sonra kız arkadaşımın aslında bir para avcısı olduğunu ve benden faydalandığını anladım. Bu yüzden ondan ayrılmak gibi sert bir karar aldım. Hemen onu aradım. İki Gucci çantayla hemen gelsen iyi olur dedi. Şaşırtıcı bir şekilde sesi bana cesaret verdi ve ona ondan ayrılacağımı söyledim. Sustu, bu da bana duruma bakış açımı açıklama şansı verdi. Artık onunla bir gelecek göremiyordum ve bunu ona söyledim. Telefonu kapadım ve uyumaya gittim. Ancak ertesi gün ondan gelen 20'den fazla cevapsız aramayla uyandım.
Yardıma ihtiyacı olabileceğini düşünerek aceleyle aradım ama sürpriz bir şekilde sadece ağlıyor ve onu affetmem için yalvarıyordu. Sadece blöf yaptığını ve aslında kızgın olmadığını söyledi. Hala benimle olmak istiyordu ve her şeyi telafi edeceğini söyledi. Ama ne yazık ki artık onunla çıkmak istemiyordum ve ona tüm temasları kesmemiz gerektiğini söyledim. Sonra ne yapacağını asla tahmin edemezdim. Evime geldi ve kapıma vurmaya başladı. Ona gitmesi gerektiğini söyledim. Ama o polisi aramakla ve ona saldırdığımı söylemekle tehdit etti. Blöf yaptığını düşündüm ve istiyorsa aramasını söyledim. Sürpriz bir şekilde gerçekten aradı, onlara erkek arkadaşının kendisine saldırdığını söyledi ve polis geldi. Fakat en başından beri her şeyi videoya çekiyordum. Polise suçlamaların sahte olduğunu ve sadece benden intikam almak için yaptığını itiraf ettiği bölüm de dahil olmak üzere videonun tamamını gösterdim. Söylemeye gerek yok, polisler ona bir daha onları aramamasını söyledi. Onlar giderken yere diz çöktü ve tekrar ağlamaya başladı. Bensiz yaşayamayacağını ve onu geri almam gerektiğini söyledi. Ama beni polise ihbar ettikten sonra ona duyduğum tüm sempati yok olup gitmişti. Onu her yerden engelledim ve görmezden gelip kapımı kapattım.
Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.